Türkiye'nin ilk çizgi roman okulu İstanbul Sancaktepe'de açıldı. Çizgi roman okulu Türkiye'de bir ilk olma özelliği taşıyor.
Biz çocuklarımızı Batı'nın sanal kültür kahramanlarıyla büyütüyoruz. Öyle ki çocuk edebiyatında, çizgi filmlerde, internet oyunlarında, oyunlarda, oyuncaklarda hep onların imzasını taşıyoruz. Zannediyoruz ki Muhammed ismini koyduğumuz çocuklar, maalesef farkında değiliz, ıskalıyoruz, Richard gibi yetişiyor. Aynı şey kızlarımız için de geçerli. Fatıma diye isimlerini koyduğumuz çocuklar Helga gibi yetişiyor. Çünkü çocuklarımızı kendi değerlerimizle yetiştirmiyoruz.
Açıkçası gelirken biraz çekinmiştim. Ama çekindiğim kadar değilmiş. Gerçekten burada kendimi buldum diyebilirim.
Yeteneklerim için burada daha çok çaba sarf etmem gerektiğini öğrendim. Kendimi daha çok tebrik etmem gerektiğini öğrendim.
Buraya geldikten sonra hayal gücüm gelişmeye başladı ve daha kaliteli zaman geçirmeye başladık. Ailemle daha böyle sosyalleştik aramız. Aramızdaki buzları çözdük hocam.
İnsan falan çizerken daha çok çizemeyeceğim üzerine düşünüyordum. Şu an daha iyi çiziyorum.
Çocuk edebiyatında ninniyle başlayan bir eğitim sürecine ihtiyacımız var.
İstanbul Pendik'te çizgi roman okuluna götüreceğiz sizi şimdi. Her yaştan meraklının eğitim aldığı bu okulda yazarlık ve çizim yapma teknikleri öğretiliyor. Gençlerin amacı Türkiye'yi dünyada çizgi roman konusunda söz sahibi hale getirmek.
Euro 2028 kupasını kazanıyor.
Kimi yeniyoruz finalde?
İspanya.
Full konsantre bir şekilde devam ediyor ama şöyle araya girelim, gösterelim.
Hobi olarak gelmiştim. Hani baktım bu iş bayağı ciddileşiyor.
Bugün sizi ilginç bir okulun ilginç bir sınıfıyla tanıştıracağız. Burası Çizgi Roman Okulu'nun Çizgi Roman sınıfı. Pendik Belediyesi Mehmet Akif Ersoy Kültür Merkezi'ndeki bu sınıfta 7'den 70'e her türlü öğrenci var. Onlar burada çizgi romanı öğreniyorlar, yazarlık öğreniyorlar ve Türkiye'yi dünyada temsil etmek istiyorlar. İşte onlardan birisi 19 yaşındaki öğrenci burada yaklaşık 4 yıl eğitim aldı, kitaplar çıkardı, resimler çizdi ve şimdi başarılı bir sanatçı oldu. Senin amacın Türk karakterler çıkartıp dünyaya tanıtmak. Ki örnek var değil mi bir tane?
Evet, tabii ki bir tane Pendo karakterimiz var. Kendisi Pendik Spor'un futbolcusu.
Pendik'te başlıyor kariyeri. Ardından bütün çizimler sana ait.
Tabii ki.
Hikayeleşiyor, hikayeleşiyor ve sonunda ne oluyor? Pendo Türkiye ile bir kupa kaldırıyor. Üstelik milli takımımızla birlikte.
Euro 2028 kupasını kazanıyor.
Kimi yeniyoruz finalde?
İspanya.
Kaç kaç bitiyor?
3-2 bitmesi lazım.
Full konsantre bir şekilde devam ediyor ama şöyle araya girelim, gösterelim. Alabilir miyim bunu? Bakın burada tasarımı yapıyor. Şimdi bir papağan çizilmiş, yan taraflar boş. Tabii hayal gücüyle devam edecek ondan sonra ve çok güzel çizimler, eserler çıkacak ortaya.
Hobi olarak gelmiştim. Hani baktım bu iş bayağı ciddileşiyor, kitaplar falan çıkıyor. Dedim bunun üzerine biraz daha katarsam kendi kitabımı da çıkartırım.
Benim böyle bir hayalim yoktu. Sadece eğlence için gelmiştim. Fehmi hocamla, Ahmet hocamla, Nedim hocamla gerçekten üçü de muhteşem insanlar.
Hı hı.
Tanışınca kursa devam etme kararı aldım.
Bu ne? Ne yaptın buraya?
Ve konuşmanızdan bir esinlenmek istedim de.
Aa, beni çizmiş. Bir dakika, bir dakika. Tamam, şu anda ben de diyorum ne bu ama bizi çizmiş resmen. Elimde TRT mikrofonu, ben buradayım ve sorum şu. Hayali ne diye soruyorum. Arkadaş da cevap veriyor ki az önce verdiği cevap ülkeme ve dünyaya çizimlerimi yaymak istiyorum diyor. Biz orada röportaj yaparken çaktırmadan bizi ve bu diyalogumuzu çizmiş.
10 yaşında bir çizgi roman yazarıyla tanıştıracağız sizi. Sare Davet. Kendisi burada eğitim aldı. Kendini geliştirdi, geliştirdi ve 2 tane kitabı var. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Satışlar nasıl?
Satış yok, bedava.
Ben Demirhan Kadıoğlu. Aşağı yukarı 7 yıl karikatür eğitmenliği yapıyorum. Ara ara çizgi roman eğitmenliği de yapıyordum ama ilk defa bu kadar kapsamlı bir çizgi roman okulunun açılması beni çok sevindirdi. Çünkü gerçekten meramımızı bir sonraki kuşaklara anlatma konusunda sıkıntımız vardı. Bu sıkıntımızı bu okulla birlikte gidereceğiz inşallah. Çünkü çizgi roman kültürü hala ülkemizde çok anlaşılmış değil. İlk defa bu tür okulun kurulması beni daha çok ziyadesiyle sevindirdi. Çünkü bizi eğiten olmadı. Ama biz en azından bir sonraki kuşağı eğitme fırsatı bulabileceğiz. Çizgi roman aslında çok önemli bir silah, kültürel bir silah. Bu silahı çok iyi kullanmamız gerektiğini düşünüyorum. Malzememiz aslında temel olarak insan. Ama kültürel malzememiz o kadar çok ki, bunu kullanabilecek hikayelerimiz o kadar çok ki, bunu kullanabiliriz. En azından altyapımız var. Bu kültürel altyapıyı çizgiyle buluşturursak çok daha güzel neticeler elde edeceğini düşünüyorum. O yüzden bu çizgi roman okulunun önemini önemsiyorum. Bu bakımdan eğer yeteneği olan varsa bu okula gelsin, en azından bizi takip etmeye devam etsinler.
Çizgi Roman Okulu eğitmenlerimizden Nedim Polat'la birlikteyiz. Evet Nedim Hocam, Çizgi Roman Okulu 6 aya aşkın, 6 ay oldu mu? Evet, 6 ay yakınlıkta bayağı bir zaman geçirdik burada.
Oldu.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz öğrenciler hakkında, Çizgi Roman Okulu hakkında?
Vallahi çok yetenekli öğrencilerimiz var. Sağ olsunlar. Bizi utandırmadılar. Çok güzel işler çıkardılar. İnşallah bu işler kitapta toplanınca çok büyük ses getirecek. Ona inanıyorum. Geleceği şekillendirecek gençleri yetiştirmeye çalışıyoruz.
Allah hepimizin yardımcısı olsun. İleride daha güzel işler çıkaracağız inşallah.
Peki bir şey merak ediyorum. Hani hep öğrencileri soruyoruz. Çizgi roman okulu size ne kattı, neler değişti hayatınızda gibisinden. Öğretmenlere soralım bir de onların hayatında bir şeyler değişti mi, bir etkisi oldu mu? Sonuçta burada öğretmenlik
Oldu tabii, yani biz öğretirken aynı zamanda öğreniyoruz. Yani gençlerden birçok şey öğrendik. Kendimizi öğrettiğimizin yanında öğrendiklerimiz de var. Yani biz tecrübelerimizi paylaşırken onların da bize verdiği şeyler oldu. Bakış açılarımız değişti, gençler hakkındaki düşüncelerimiz değişti.
Bağcılar Başkanlık Sarayı'ndayız. 2024-25 eğitim öğretim sezonu Hikmet Barutçugil Güzel Sanatlar Lisesi çizgi roman dersinin yansımalarını görüyoruz. Yaklaşık 400 sayfalık bir eser çıktı. Yani muazzam bir çalışma. Bütün öğrencilerimizin emeklerine sağlık, katkıda bulunan diğer hocalarımızın emeklerine sağlık. Destansı ilim adamları. Sergimiz bu. Bu başlıkta çıktı. Gayet keyifli, güzel işler. Yani her zaman dediğimiz gibi sanat varsa hayat var. Çizgi roman önemli. Bizi takip edin. Devam.
Çocuklarımızı Batı'nın sanal kültür kahramanlarıyla tek yanlı olarak yetiştirmeyelim. Bizim de kendi çocuklarımıza anlatacağımız, hatta kendi çocuklarımız üzerinden dünya çocuklarına anlatacağımız hikayelerimiz var. İyilik dolu hikayeler, merhamet dolu, medeniyeti ifade eden hikayeler. Tabii çizgi roman deyince şunu anlamak lazım. Çizgi ve roman. Yani hem çizimin hem edebiyatın ikisinin bir arada yer aldığı bir sanat dalından bahsediyoruz. Tek başına sanat dalı değil, bu aynı zamanda ekonomi. Yani markalaşma. Yani bugün bir Spider-Man'i dünyada bilmeyen yok. Spider-Man'in çarşafını, battaniyesini, oyuncağını kullanmayan çocuk var mı? Bu aynı zamanda para. Yani kültür ekonomisi kavramının da karşılığıdır çizgi roman.
Gerçekten hayatıma da çok yansıdı bu yaptığım çalışmalar. Gerçekten ilk defa hayatımda bu kadar bir şeyi böyle severek yaptım. Ve Fehmi Hocama çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bir yeteneğim vardı. Nasıl yöneleceğimi bilmiyordum. Onun sayesinde çizgi romanla tanıştım. Burada vakti nasıl geçtiğini anlamıyorum. Hayatıma çok güzel şeyler kattı burası. Eli kalem tutan, gerçekten çizmeyi seven herkesi bekliyorum buraya.
Ha, 6 haftadan beri geliyorum. Beni burada çok iyi karşılıyorlar öğretmenlerim de arkadaşlarım da. Çizmek çok iyi bir duygu tabii ki de. Çizimin matematikli olduğunu anladım. Matematiğim de çok iyi. O yüzden çizimim de iyi oluyor. Öğretmenlerim karşısında ilgi alıyorum. Seviniyorum.